Çok seviyorum sizleri. O kadar güzelsiniz ki. Rabbim yokluğunuzu göstermesin. Her yerde olun, her yerde çekemeyenlere de olun lütfen. Hazır mıyız?
O zaman DJ Yılmaz! DJ Yılmaz! DJ!
Türkiye, Feride.
Soyunma. Geliyor. Şimdi.
Asaletiyle yıkıp geçti. Ben dünya güzelini.
Bebeğimsin, her şeyimsin, canımsın, aşkımsın. Soyundan geliyor güzelliğim, vazgeçilmez asaletim. Dedikodulara aldırış etmem, kurşunla sizi ezer geçerim.
Hadi bravo.
Dedikodulara aldırış etmem, gülüşün herkesi güzel. Benim ol, benim ol. Benim ol, benim ol. Benim ol, benim ol. Hadi bakalım sen kalkış. Çek, çek. Çek, çek. Haydi sendeyiz.
Hadi. Asaletiyle yıkıp geçti. Ben dünya güzelini. Bebeğimsin,
Her şeyimsin,
canımsın.
Diğer herkese istiyorum. Hepinize okuyoruz. Hepinize. Soyundan geliyor güzelliğim, vazgeçilmez asaletim. Dedikodulara aldırış etmem, kurşunla sizi ezer geçerim. Dedikodulara aldırış etmem, kurşunla sizi ezer geçerim. Benim ol, benim ol. Benim ol, benim ol. Benim ol, benim ol. Benim ol, benim ol. Soyundan. Soyundan.
Geliyor.
DJ'yi bir alkışlar mıyız acaba lütfen rica ediyorum.
Çok teşekkürler.
Biz yaklaşık herhalde bir senedir tanışıyoruz. Ya da 2 sene mi oldu?
1,5 sene falan oldu.
Oldu mu o kadar kız?
Evet.
Vallahi ilk tanıdığımdan beri benim canımdır, kardeşimdir. Zaten kendisinin de duruşuyla kendisini ifade ediyordur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kızlar bir alkışlar mıyız DJ'yi lütfen rica ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.